Değerli Midyatlılar, değerli basın mensupları. Kültürü ve tarihi dokusuyla övündüğümüz Midyat'ın bu çukurlu yollara mahkum edilmesi 2014 Türkiye'sine yakışmıyor. Yollar medeniyetin ve gelişmişliğin göstergesidir. Türkiye'nin her yanının bölünmüş yollarla örüldüğü bir zamanda 2-3 kilometrelik Midyat şehir içi yollarının çukurlar deryası olarak kalması yetkililerin ayıbıdır. Çukurlardan kaçan sürücüler yaya ve diğer araçları tehlikeye düşürmektedir. Vali Kemal Newrozoğlu İlkokulu, Midyat Anadolu İmam Hatip Lisesi, Midyat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi yolları dahil olmak üzere Midyat'ın tüm yollarının sıcak asfaltla kaplanmasını talep ediyoruz. Yama çözümler istemiyoruz. Yaz boyu çekilen su sıkıntısı, yaz kış bitmeyen elektrik kesintisi, internet ve telefon hatlarındaki aksaklıkların sürekliliği Midyat'ın sahipsiz kaldığını göstermektedir. Özellikle köy ve beldelerde sürekli yaşanılan elektrik kesintileri eğitim ve öğretimi aksattığı gibi hayatı da yaşanmaz kılmaktadır. Elektrik kesintileri sonucu yanmayan kalorifer öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizin üşümesine, hastalanmasına sebep olmaktadır.
Yolları da söyle abi.
Yıllardır süren bu sahipsizliğin son bulmasını istiyoruz. Midyatlıların hak ettiği tüm hizmetlerin gecikmeksizin verilmesini talep ediyoruz. Bu sorunlara dikkat çekmek için adeta patates tarlasına dönmüş yollara fidan dikiyoruz. Çukurlar boş kalmasın diye. Bu fidanların yetkililerin gönlünde yeşermesini ve hizmet olarak meyve vermesini umut ediyoruz. Eğitim Bir Sen Midyat temsilcisi ve
Bunları yetkililere iletip çözüm yolları aramak amacımızdır. Bir süreç olarak da gereken yerlere Sizin için çalışıyoruz, sizin için.
Yılmaz buraya buraya, orası derin.
Siz de yine.
Sen de gel abi.
Çukurlu yollar istemiyoruz. Çukurlu yollar istemiyoruz.
Nereye böyle telefonunuzu bakalım.